Yeniden Doğuş. Yağmur, gök gürültüsü, böyle bir sabah. Kalktım hazırlanır gibi yeni kavgaya. Ne küskünlük, ne bıkkınlık, ne yeis. Akşam gördüğüm rüyayı hayra yordum. Ağlıyordum erircesine. Ne tuhaf. Pencereden baktım boz bulanık deniz. Bostancı semti telaşede evler. Ne varsa göze gelen belli belirsiz yürekleri nabzımda atıyordu. Heceliyordum. Bu böyle gitmez. Giden kimse ve ne varsa gelen, gündüz veya gece hece hece hesabı görülür, defteri dürülür. Dedim ya, nabzımı sayıyordum. Biz geliriz yahut hayattan sürülür. Ne varsa göze gelen belli belirsiz. Yağmur, gök gürültüsü, başkayım bu sabah. Açık denizde çoktan koptu fırtına. Damarlarımda kavga ve nefret ve aşk. Hıncımdır geren menzile çevrili yayı. Ben kavgaya doğdum. Benim bu kavga. Ağlıyordum erircesine. Ne tuhaf. Heceliyordum. Bu böyle gitmez. Geliriz veya hayattan sürülür. Ne varsa göze gelen belli belirsiz. Ben değiştikçe değişecek birşeyler. Evet, ne varsa göze gelen belli belirsiz. Ben değiştikçe değişecek birşeyler.